Hacı dayı selamünaleyküm. Şu Ulupınar'ın hikayesini bir anlatır mısın?
Yakupabdal köyündeki evladım.
Evet evet Hacı dayı.
He. Köyümüzde, köyümüzün yerlerinden yetmiş iki haneden kayıtlı Ali Beşoğulları varmıştı. Biz bilmeyiz de duyarız. Ali Beşoğullarından Halime diye bir kadın fırınları varmış. Halbaşların fırını, halbaşlar dillermiş Ali Beşler. Ali Beşler dillermiş. Fırınları varmış. Sabahleyin karı abdestini alır, namazını hazırlanır. Ekmek yapacağımıştı fırında. Aşağı Ulupınar'a suya gider. Suya varsa baksa ki buhardan altın akıyor. Koca kavak var, Cıborangil dilleridir. Dört tane de kayıtlı Cıborangil vardı. Onların bostanda koca kavak ola yatmış kurunuya. Altınları helkiye doldurur, getirir. Eve bir daha varır, bir daha varır. Ha, diller ki diyor, kimse inanmaz. Kimse inanmaz. Kavağın yattığını, altının aktığına. Önümü bağlayayım kavağın başına da. Önümü bağlayayım, herkes bilsin, duysun gibisine. Tabi aklı ermiyor kadının oraya, garibin. Önünü bağlıyor. Geliyor, üçüncüye varsa ki kavak kalkmış. Buhar su akıyor. İlkenden komşular kalkmışlar, o günün komşuları. O tarihteki komşular kalkmış. Uuu, Ali Beşoğlu'nun karının önü, düşmanları. Eskiden dışarıya kadınların çamaşır asması yasaktı. Ali Beşoğlu'nun karının önü, düşmanları kavağın tepesine asıvermişler. Şöyle demişler, böyle demişler. Dedikodu çoğalıyor. Kavağın üstünde önü görende düşmanları asmış değil. Mecbur oluyor kadın. Komşular öyle değil. Kavak vardığında olukta, kurnada yatıyormuş. Bunlar da altın akıyormuştu. İki sefer doldurdum, üçüncüye varınca kaldırmış, kavak gitti öyle dedi.
Herkese bizdeydik.
Demeyeceğimişmiş ama demiş.
Tüh.
Meğersem o gün, onun gittiği gün peygamberin doğduğu gün müymüş, öldüğü gün mü, ağaçlar, taşlar, kayalar secde edermiş. Peygamberin doğduğu gün yahut da öldüğü gün. O da ona denk gelmiş mübareğe.
Hmm. Anladım Hacı dayı. Peki o altınlara ne olmuş Hacı dayı?
Onlar işte ileri bildiğimiz yok, onlar altına uçtu mu kaçtı mı gari.
Yakın.
Dillerdeki demeyeceğimişmiş falan dillerde.
Tüh.
Herkesi de veresten verese gele gele ta benim anama gelmişti.
Yakın.
Anam onların torunu olurdu.
Ana adı neydi senin?
Zehra. Ha, her şeyi ben bilirim. Anama vermişler veres olarak da.
Ben bizdeydi. Ben de
Dedem şehit Sarıkamış'ta. Anamın babası Ali Beşoğullarından. Sarıkamış'ta şehit olmuş.
Anamın babası. Veret üdeşirken o helke de bize düşmüş. Anam da o helkeyi bizim düğünümüze verdi. Helke almak vardı eskiden. Helkeyi biz de onun besine kullandık. Kocaman helke, yedek helkesi dilerdi.
Ah.
Karının boyuncaydı. Götürdük, sattık, aklımız inmedi helkeyi.
Yakup.
Durum böyle yani. Allah o karının yüzü su hürmeti yaşıyor işte. İyilikleri yüzü su hürmeti.
Sağ olasın, nur olasın Hacı dayı.
O karının yüzü su hürmetine. Öyle doğru adamların yüzü su hürmetine yaşıyoruz.
Tabii tabii Allah.